Süt ve süt ürünleri alerjisinin sebeplerini şöyle sıralayabiliriz. Aslında süt anneyi ve memeyi temsil eder. Dünyadaki ilişkilerimizin kaynağını temsil eder ve anne sevgisini temsil eder. Proje amaç döneminde annesini ve anne yerine koyduğu bir kişiyle yapılan çatışma, tartışma hangi ebeveyn yaşadı? Buna bakılması gerekir. Bu kayınvalide olabilir, büyük anneler olabilir. İkincisi bebekler emzirme döneminde anneden ayrı kalması, annenin işe dönmek zorunda kalması ve bebeğini sütünü sağarak beslemek durumunda kalması. Mesela anne rahatsızlandığında ve birkaç gün bile ayrı kaldığında bu çatışmalara ve süt alerjisine sebep olabilir. Bebeğin daha dişlerini çıkarmadan aniden sütten kesilmesi de yine bu kodlardan bir tanesidir. Ortamda süt ve süt ürünlerinin olduğu ve kokusunun hissedildiği bir zamanda ayrılık çağrıştıran kötü bir haberin alınması da yine süt alerjisinin sebeplerinden biri olabilir.